Oğlum niye zorluyorsun beni öldürmek için ya bu kadar? Of. Arkadaşlar yepyeni bir Wolfteam bölümünden herkese selam. Bugün Kate Blume'la oynayacağız gördüğünüz gibi. Şöyle bir 8'li combo yaptık dedim, başlayayım. Aslında 5 dakikada başlatacaktım ama iyi gidiyorduk. Öyle bir başlamak istedim arkadaşlar. Şöyle. Lan oğlum sana vuruyorum sana. <laughs> Niye bakmıyorsun arkana? Aha şu karakter var ya, geldiyse bilin ki hile var. Oğlum sen kimi alıyorsun? <laughs> Bak şu arkadaş hile. Kesin. Hilesin değil mi lan sen? Yok şu. Şu herhalde. Ya bilmiyorum. Biri hile işte. Şu I var ya. Ha, hızlı kaçmaya çalıştım. Kaç? 13'lü combo yaptık arkadaşlar. Şöyle Zahit'imizi alalım. Şöyle bir çıkalım bakalım kimler var burada. Bizim adamların hepsini indirdiler. Tek tek. Ben de dahil. Çıkacak var mı? Kimse görünmüyor burada. Çekil bakayım. Bunlar bası yapıyor. Ama. Abo. <laughs> Şuradan bir kaçsaydım, canımı yenileseydim ne olurdu yani. Ya şöyle bizim arkadaşlar aslında biraz serbest bıraksalar. Aynen serbestler aslında. Şöyle bir dışarı çıkın ya. Yemezler güzelim. Oğlum sen niye vuruyorsun şimdi ya? Bak şunu alamadım ya. Kimdi o? Simon Bolivar mıydı? Onu alamadım. Bizim adama vuruyorlar. Vallahi. Lan. Oğlum niye zorluyorsun beni öldürmek için ya bu kadar? Of. Aha ETSR. Can düşmanım. ETSR'ye gittik. Burada biri mi var? Niye ağırlaştın sen böyle?
Oğlum ben şuradakine odaklandım. Ah be, ne var senin elinde öyle ya? Ne taradı ama ya. Şöyle yukarıdan çıkmasın ya. Aha, çıktı vallahi ya. Lan adama bak ya. Bu kadar durduk tabii olur. Olacağı buydu. İyi, aldık mı? Lan adama bak, tam da arkamdaymış. O an sıkamadım çünkü yeni dönüştüğüm için sıkamadım. Of burada ya. Lan oğlum taramayın bu kadar ya. Biraz tek atalım şöyle. İyi, ben de alırım kurdu o zaman. Niye bekliyorsun orada? Bir combo daha yapmaya çalışalım. Oğlum adam yeni doğmuş. Ne yapıyorsun? Allah, yanlış yaptık. Adamlar çöktü buraya lan. Şuraya bak. Yuh. Oğlum nasıl öldüm ben bir kere de böyle ya? Gel bana. Aha. Vallahi bunlar alıyor, ben alamadım ama. Aha. Bunlar şimdi buradan çıkmaz. Çıkmazlar vallahi. <laughs> Allah, paket olduk. Bu silah da ne işe yarıyor bilmiyorum ya. Neyse ben kurdu Kate'ime geçeyim. Kate abi bakalım ne yapacak bunlara. Affetmez. Oğlum bir çekil takla atayım sana ya. Neyse sana nasipmiş. At taklanı. Lan adam takla atacak zannettim. Atmadı bana ya.
Aha. Lan oha lan. Çabuk doğ, çabuk lan, çabuk çabuk çabuk. Neyse biz kaybedeceğiz. Çünkü arkadaşlar hani bizimkiler oynamıyor ya bildiğin. Biri geldi mi arkamdan? Yok. Oğlum sen ne yapıyorsun? Var mı kimse? Oğlum ben seni full vursam burada. <laughs> Oyunu kazanır mıyız? Yok, girmedi bile. Aa, internetim kötüymüş. Neyse herhalde bitti ya. Ya da benim internetim koptu arkadaşlar. Aynen internet kopmuş. Neyse yine de kral olduk arkadaşlar. 31'e 16. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.